Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yıldız Dükkanı'ndan alışverişimizi yaptık. Şimdi de bunları açacağız. İlk önce ben buradaki lol bebeğimizi açmak istiyorum. Böyle bir fermuarlı bir cüzdan açıyoruz. Aa, çok güzel. Bakın arkadaşlar. Bunun adı galiba Mrs. Snow. Evet. Bunun adı Mrs. Snow. Yani Bayan Kış gibi bir anlamı var. Bakın arkadaşlar, saçların içinde sim var. Ondan sonra kar kraliçesi gibi. Evet, çok güzel bir oyuncakmışımız. Ve şimdi LOL Pets'imizi açacağız. Oo, bakın arkadaşlar, bir kaplan çıktı. Bakın, saçları böyle örgülü ve simli. Çok güzel. Bunları biliyorsunuz, böyle su böyle emdirip fışkırtabiliyorsunuz. Ondan sonra şimdi en çok beklediğim pakete geçiyoruz. Sihirli paket kuş partisi. Açıldı. Çok güzel bir şifa var. Ve 3 tane miniş çıktı arkadaşlar. Hepsini size tek tek göstereceğim. Bakın. Beyza zoomlama. Evet, böyle bir flamingo ve iki tane kuş çıktı. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aldığımız oyuncakların açılımları bu kadar da. Hemen hepsini yerlerine koyuyorum ve hepsine tabii ki isim vereceğim. Neyse, sıradaki videolarımda belki gösterebilirim isimlerini. Ve yeni bir video, sıradaki videolar için ve bu tür videolar için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.